Bir uyarıcı. Lütfen harita yapmak istediğiniz oyunu satın aldığınıza emin olun. Crackli versiyonunda da yok. Kendi dosyana Hammer Exe'nin kendisi yok. C S G O'da da Prime Edition almanız lazım. Yani Prime Edition olması lazım o, onu dosyalarınızda bulması için. Bu kadardı. Gereken şey e, harita yapmaya başlamadan önce oyunu oynamaktır. Çünkü tekstürleri oyuna ilk başladığınız zaman açıyor. O yüzden ilk önce harita yapımına başlamadan önce e, şey oyun yapımına başlamadan önce her gün, yani her gün demeyeyim, her harita yapımına başladığınızda en az bir kez oyun oynayın. Bu round bitsin, kapatacağım. Tamam, hadi görüşürüz, bye. Hammer Exe'yi e, şuradan bulabilirsiniz. Bilgisayar, Windows, program dosyaları, Steam, Steam Apps, Common, Counter-Strike Source, Bin ve buradan bulabilirsiniz. Tüm e, ilk önce oda yapacağız arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar en az tüm üçünde, üç dimension'da da üç dimension'da da e, üç dimension'da da en az yüz yirmi sekiz unit olacak şekilde yapacağız. Ben bin yapacağım. Hatta iki bin yapacağım kendim garanti almak için. Ee, öyle. Ee, ben otuz iki e, şuradan ayarlardan gö- göstereyim. Ben en fazla otuz iki öneriyorum. Yani grid olarak. Yani bunu altmış dörde falan çekmeyin. Öyle çok zor oluyor. En fazla otuz iki, daha da düşük yapabilirsiniz ama ben önermiyorum. Zaten yapmak isterseniz hani menüye gitmek istemezsiniz de. Şurada şey var. Neyse, şimdi yapalım. İlk önce bir tane tekstürümüzü seçiyoruz. Ondan sonra yapıyoruz.
Bloğumuzu ürettikten sonra, bu arada bu blok tamamen random olabilir. Bloğumuzu yapıyoruz. Ondan sonra make hollow diyoruz. Eğer C S G O'da falan kullanmak istiyorsanız ben size, e, eksi değerleri öneririm. Eksi altmış dört mesela. Böyle görüyorsunuz. Tabii bu ne diye soruyorsunuz. Bu küp mü? Buradan Shaded Textured Polygons seçiyorsunuz işte. Ve böylece oluyor. Ya da bir saniye, ben bunu seçip düşürmek istiyorum. Bir tık sıkıntımız çıktı sayın seyirciler. Biraz düşüreceğim. Tamam, oldu. Aynen. Şimdi bırakacağım. İlk önce oyuncu oluşturacağız. Oyuncumuzu oluşturuyoruz ve hemen oyuncumuzu X'e basıyoruz bu arada. Şöyle hemen göstereyim. X'e basarak bunlar çıkıyor. Pozisyonunu yukarıya taşıyoruz. Ondan sonra tabi bu burası şu an, e, bir gökyüzü değil. Bir kutunun içindeyiz. O yüzden bir tane daha oluşturacağız. Buna iki kere tıklayacağız. Ve buna light diyeceğiz. Yani bu, bu ışık. Işığım diyeceğiz buna. Işık olacak. Normal gibi. Ondan sonra ışığımızı taşıyacağız. Şuradan taşımanızı öneriyorum bu sefer. Işığımız bir, bir tık havada duracak. Ve bu kadar. Ondan sonra çalıştırabilirsiniz. Bu arada bunu linke koyacağım. Şey atacağım bu şeyi. First ilk yazdığım için, ilk diye bir haritam olduğu için YouTube ilk. YouTube ilk. Ondan sonra bunu çalıştıracağız. Oyunu çalıştır diyelim. Ondan sonra çalıştıralım. Bu sadece haritayı açacak.
Gördüğünüz gibi aslında bir tane ışık yeterli çünkü buralarda bug olmaması için. Işık olmazsa bazı yüzeyler görünmeyebilir. Bunu daha da büyütebiliriz ama zaten bunu nasıl hiç ışığa gerek kalmadan yapacağımızı diğer bölümlerde anlatacağım. Böyle ilk haritanızı elde etmiş oldunuz. Sayın seyirciler. Görüşürüz. Bu arada tekrar söylüyorum. Bunu açık, açıklamada vereceğim. Discord'da bulabilirsiniz bu dosyayı. Bu dosyanın logunu, bu dosyanın başka bir şey yok. Bu dosyanın navı yok. Çünkü bu dosyada bot yok. Yani yani gerekli dosyada bulabilirsiniz. Bu, bunu düzenlemeyi, oynamak için, düzenlemek için olan tüm dosyaları bulabilirsiniz. Bu kadar da görüşürüz. Bay bay.